Herkese merhaba. Şimdi bugün iki tane doğal durması gereken, böyle yüze karışması gereken, az kapatıcılı olan, yani az orta kapatıcı olması gereken fondötene bakacağız birlikte. Bir tanesi Herbaderm'inki, diğeri de L'Oreal'in bu yeni şeyi, Plumping Tinted Serumu. Bu ikisine bakıyor olacağız. Şimdi bir tarafa bunu, bu tarafa da bunu. Bunların ikisinin de, yani hangisi daha iyi yaptığımız zaman aslında ben ikisinin de iyi çıkıyor olmasını bekliyorum. Biri kazansın diye bakıyor olmuyorum. İki tane kazanan olsun elimizde istiyor oluyorum. İki tane böyle doğal durabilecek, birbirinden güzel böyle renkli nemlendirici ve fondöten arası bir şey bulalım ve sürekli kullanalım amacıyla şu an ikisi için de çok hevesliyim. Zaten ben genelde L'Oreal'in bu True Match serisini beğeniyor oluyorum. O yüzden bu yenisini de açıkçası beğeneceğimi düşünüyorum. Umarım yanılmam. Şimdi bunda diyor ki parmağınızla sürün diyor. Bir de diyor ki hem kapatıcı hem primer hem de fondöten diyor. Yani sadece bunu geçiyoruz. O kadar. Ama bunda şey kullanıyor olacağım. Neden ona primer kullanıyor olacağım. Bunda da primer olduğunu iddia etmeseydi kullanırdım altına. Ama bu tarafa Kiko sürüyor olacağım. Onu bir süreyim. Geleyim. Hemen buna girişelim. Ve bütün cilt tonları için diyor. Nasıl? Nasıl? Allah Allah. Bu böyle katı bir şey çıkıyor içinden. Ben daha sıvı bir şey beklemiştim ama güzel olma ihtimali var bunun. Bir dakika şimdi. Böyle kalın bir köpük gibi. Böyle bayağı kalın bir köpük gibi. Parmakla sürün diye üstünde yazıyor bu arada. Ben uydurmuyorum. Eşitledi bayağı. Eyvah, daha mı kalın olacak gibi düşünmüştüm ama nemlendiricili yoğun bir köpük sürüyormuşum gibi şu anda hissi ve eşitledi bayağı. <laughs> Neler oluyor, bir dakika, çok güzel çıktı. Ben halimden şu an çok memnunum. Renkli nemlendirici gibi duruyor. Ve renkli nemlendirici gibi durmasına rağmen bir, dışarıdan asla kimse bir şey sürdüğümü anlamaz şekilde duruyor şu anda. İki, yani nasıl söyleyeyim? Hissi de gayet hafif. Şok olmuş vaziyetteyim. Şimdi bir de gözaltıma süreceğim. Gözaltı için süngerden yardım almak istiyorum. Kapatıcılığının istediğimizde artabileceğini söylüyor. Bunu da o yüzden göz altında deneyeyim. Çünkü göz altında birazcık daha kapatıcı olmasını seviyorum.
Kapatıcılığı arttı gerçekten bir tık. Ve hala da doğal duruyor. Ne yapmışlar ya? Elimizde böyle bir teknoloji vardıysa bu seneye kadar niye kullanmıyorduk? Bu şu an böyle dayanırsa <laughs> harika bir şey. <laughs> Bir dakika şimdi. Bunu kapatıyoruz. Çünkü çabuk kuruyacak bir şey gibi bu böyle. Ve bu böyle bu arada bütün bir ömür boyunca kullanmaya devam edilecek bir şey gibi. Şimdi geldik bu tarafa. Güzel eşitledi ya. Çok güzel eşitledi. Bu arada azla orta kapatıcılık arasında. Ama bence yeterli güzel eşitliyor. Yani hani az dereceli, az kapatıcılı fondötenle orta kapatıcılı renkli nemlendirici. Ama duruşu yok, gözükmüyor duruşu. Yani o yüzden mat veya şey falan değil, parlak falan değil, direkt doğal duruşlu. Bu hangi rengiymiş bu arada? 2-3 Light rengi. Şöyle aldım. Bu taraf birazcık daha fondöten var gibi. Ama o da çok yaklaşırsa bir anca anlayabilir. Ama yine de bence doğal duruyor. Hele ki yani bu da parlak bitişli veya mat bitişli değil. Renk tonları birazcık değişik sadece. Başka bir şeyleri yok. Ama bu da çok yani son derece doğal. Bu taraf daha da doğal. Hiçbir şey yokmuş gibi. Ama bu taraf da doğal durdu. Bu da böyle hani az kapatıcılı fondöten, az orta arası gibi hani o şekilde şeyden renk nemlendiriciden bir tık daha yoğun ama hissi çok hafif, yok gibi bunun da kapatıcılı renk nemlendiriciden bir tık daha yoğun. Gerçekten hem günlük sürülebilir bir şey bu. Hem de akşam makyajına da uyarlanabilirmiş gibi duruyor. Yani uzun zamandır böyle ikisine de hevesli olduğum bir şey yaptık mı merak ediyorum bu kadar. Son bir iki videoda çünkü beğenmediğim birkaç şey çıkmıştı. Böyle giderse bu çok çok güzel bir videodayız. Gerçekten çok sevinerek başlıyorum şu anda. Çünkü hem burası da çok güzel eşitledi cilt tonumu ve inanılmaz iki tarafta sadece renk tonları farklı. O yüzden başka bir sorun yok. İki tarafta doğal duruyor. İki tarafta çok kolay. Bu arada çok kolay sürüldü. Fırçayla iki kere sürdüğümde dağılmıştı. Yani yemişti yüzüm. Şeyi kapadı. Neden ona bütün kapaması gereken her şeyi kapadılar. Cilt eşitsizliklerini falan filan. Hatta birkaç leke vardı şurada. Onların da üstünden geçtiler. Onlar da yok ortada. Çok güzel başladık. Şu tarafın kapatıcısını sürüyorum. Şu an aslında denememiz gerekeni denedik. Bir bunun üzerine bir makyajı tamamlayalım. Mesela üzerine pudra falan geldiği zaman dağılıyor mu? İkisi de tutuyor mu? Yoksa bir gariplik var mı? Ona bir bakalım hemen.
Tamam, çok yoğun pudralı olmasın, sadece güzel hafif bir sabitlesin ve fondötenleri kuru göstermesin diye hafif sadece sabitlemek amaçlı bir şey sürdüm. Yani azıcık sürdüm pudrayı. Şimdi şeylere geçiyoruz. Bronzer falan filana geçiyoruz. Yine bu Hourglass'ın paletini kullanacağım. Çünkü gitmesi gerektiğini biliyorum. Yani bundan herhangi bir yayılma sorunu olursa bundan kaynaklanmıyor, ondan eminim. Bu taraf bu tarafa göre birazcık daha fazla tuttu şeyi. Pudrayı yani bronzer'ı. Bu tarafı birazcık daha yaymam gerekecek. Görüyorsanız bu taraf daha güzel karıştı. Çok daha iyi karıştı. İki tarafını da ben hep üstünden geçiyorum yaptığım şeyin böyle bir süngerle veya fondöten fırçasıyla hep daha doğal durmasını sağlıyor ama bu taraf daha da çok tuttu. Şunu bayağı. Yani bu daha güzel aldı şeyi. Allıktayız. Bu ikisini karıştırarak süreceğim. Yine aynı şey. Bu taraf bu taraftan daha fazla tuttu. Zaten rengin yoğunluğundan da belli oluyor. Bu taraf kesinlikle daha az tutuyor. Ama sanki bu taraf daha yapışıyormuş gibi oluyor. Bu tarafta daha doğal duruyor açıkçası. Üstünden geçtiğimde dediğim gibi çözülmeyecek bir problem değil. Eğer yani normalde iyi durmasa ve dağılırsa akşama kadar bir problem, bunu da sayarım. Bu da artık şeyden çıkar, neden ona sorun olmamaktan çıkar. Ama bütün gün böyle doğal durmaya devam edip güzel dayanırsa tamam, üstünden bir fırçayla geçerek doğallaştırabiliriz. Sorun değil, olur benim için. Highlighter'a geldik. Şu ikisini karıştırıyorum. Tamam. Genel olarak bu taraf daha düzgün ve toparlı. Bu taraf biraz daha tutulmuş gibi. Dediğim gibi ben şunların üstünden geçip eşitleyeyim. Ondan sonra geri yeniden görüşürüz. Şimdi bir makyaj tamamladım. Tamamladım derken bir üstünden geçtim fırçayla. Ondan sonra bir göz makyajını tamamladım. Zaten hızlı bir şeyler yaptım. Ben bu 5 dakika içinde tamamlarken bunları bir şunu fark ettim. Buraya dolma yaptı kapatıcı versiyonu. Revlon'da aynı sorun yok. Aynı şey olmadı. Buraya dolma yaptı birazcık. Bir kere hak veriyorum bunu yapmasına ben kapatıcının. Bir kere tam ilk sürdüğümde arta kalan öyle durmuş olabilir diye alıyorum şeyle. Şununla şimdi alacağım. Ama ikinci kere olmaması lazım. Gün içinde bununla uğraşamam çünkü. İlk bir kere evden çıkana kadar bana bunu yapma şansı var. O kadar. Şimdi bir aldım. Bakalım bir daha alacak mı göreceğiz. İkinci olarak ben bu 5 dakika içinde her şey oldu sadece. Bu taraf biraz daha oksitlenmek mi desem, hayır. Yarım ton belki sadece. Bir yoğun durmaya başladı ilk sürüşüme göre. İlk sürdüğümde böyle hani hayatımda gördüğüm en doğal duruşlu şeydi. Şimdi ama Yoğun durmaya başladı. Yoğun durmanın yanında bir de şurada bir kızarıklık çıkıverdi. Bu kızarıklık normalde yoktu. Neler oluyor şu an? Evet, bu normalde yoktu. Umarım alerji falan yapmaz. Bir de dediğim gibi yoğun durmaya başladı. Yani şöyle bir yanaşayım. Yoğunlaştı. Böyle durmuyordu. Çok daha doğal duruyordu ki bu taraf hala çok daha doğal duruyor. Bu tarafta hiçbir değişiklik yok ama bu bir mod değiştirdi. Umarım böyle olmaz ve gün içinde tekrar hani cilde karışır ve daha düzgün durur. Çünkü şu anda benim için fazla yoğun olmaya başlar oldu. Ben gün içinde bu kadar yani daha doğal duruyor olmasını seviyorum ben gün içinde. Ki zaten hevesim de onaydı yani o şekilde duracak olmasına. Şimdi son bir şey daha deneyeceğiz. Sonra gün içindeki beklemeye geçiyoruz. O da şurada bir yerde. Bu Missha'nın bal ve süt. Ay çok güzel. Bal ve sütlü şeyi neden ona? Yağı. Dudak yağı. Bunu da denememi istemiştiniz. Anca sıra geldiği için üzgünüm. Şimdi bunu deneyelim bakalım. Lütfen biri bana bu güzel kokacak desin. Lütfen. Çünkü ballı süt kokmasını istiyorum. Kısmen ama tam değil. Genelde dudak yağı olunca yapış yapış olmuyor. Bu bayağı yoğun bir parlatıcı yapışlığında. Yağ gibi değil. Ben buna yani yağ olduğunu bilmesem hayatta yağ demem. Allah, dudaklarım şu anda son derece kuru gerçekten. O yüzden bugün bu yağın buna iyi geliyor olmasını bekliyorum. Yağ açısından iyi mi diye ona göre bakacağız. Ama şu anda güzel duruşlu, böyle simli falan olmayan doğal, doğal değil de böyle hani şeffaf duruşlu bir dudak parlatıcısı. Yoğun, çok da yoğun. Hatta ah. Tamam, belki ben fazla sürmüşümdür. Tamam. Güzel başlıyoruz çünkü beğenmeyecek bir şey yok bunun. Normal yani düz bir parlatıcı. Bir de özellikle dudak kuruluğuma iyi gelirse, yağ özelliği olarak da iyiyse çok güzel denememiz için bir fırsat. Umarım iyi gelir çünkü sevimli duruyor. Bu da böyle. O yüzden şimdi artık başka bir şey yok. Beklemeye geçiyoruz. Videonun devamında görüşürüz. Evet, şimdi okula geldik ama okulda gösterebilir miyim bilmiyorum. Etrafta insanlar varken kamerayı açınca birazcık tuhaf olabilir. O yüzden birazcık bir bahsedeceğim. Şimdi ben burada ikinci üniversite, normalde biliyorsunuz avukatım. İkinci üniversite okumaya başladım. Doğuş Üniversitesi'nde İngiliz Dili Edebiyatı bölümüne girdim. Şimdi birinci sınıfım, daha yeni başladım. Şimdi şunu anlatmak istiyorum. Çok komik bir şey bence.
Şimdi biz okula kayıt yaptırırken <laughs> sürekli bize dediler ki kayıt dönemi boyunca okulda Starbucks var, okulda Starbucks var, merak etmeyin okulda kahve yeri var, güzel bir Starbucks olacak. Şimdi ben de güzel karşılamıştım bunu çünkü ben hukuku Özyeğin Üniversitesi'nde okudum. Özyeğin Üniversitesi'nde de Nero vardı. Nero'da da öğrencilere özel indirim oluyordu. Yani normaldeki bir Nero'dan bir tık daha uygun bir fiyata alıyorduk kahveyi. Yani Özyeğin'in de kendi ayrı sorunları vardı. Onu şey yapalım ama en azından bu konuda destek veriyordu. Ondan sonra şimdi Doğuş Üniversitesi'nde bu Starbucks var, <laughs> Starbucks var var ya, okul başladı. Bence gerçekten çok eğlenceli bir durum. Starbucks var deyip durdukları şey Starbucks'ın makinesi varmış. Yani bize kayıt boyunca daha çalışmaya başlamadı. Okul açılınca çalışmaya başlayacak deyip duruyorlardı. <laughs> Kastettikleri şey Starbucks yok. Starbucks'ın makinesi varmış. Hani bu benzin istasyonlarındaki makine var ya, o. Ve öğrenciye indirimli olmasını bıraktım. Makine kahvesi 15 lira. İnanılmaz pahalı. Bir şeye daha geliyorum. Dediğim gibi ikisi de özel okul olduğu için iki özel okulu kıyaslayarak konuşuyorum. Otoparkındayım şu anda. Otopark geçen hafta bedavaydı. Bu hafta paralı yapmışlar. Giriş çıkışı 10 lira. Ve buranın yürüme mesafesinde olmayan Sancaktepe'deki bir okul olduğunu varsayarsak eğer, beni otopark parası vermek zorunda bırakıyorlar. Benim evimin yakınından da şey geçmiyor. Neden ona buraya gelebilecek kolay bir şey geçmiyor. Özelinde mesela vermiyorduk şey parası, otopark parası. Yani 5 sene okudum. Vermedim en azından. Hiç gerek olmadı. Şimdi sonradan geldim bilmiyorum. Bilmiyorum. İki tane garip şey. Ama onun haricinde çok iyi birkaç tane öğretmenim var. Yani özellikle bir iki öğretmenim gerçekten süperler. Zaten onun için geldim. Yani güzel eğitim için bu konuda. Öyle bakalım. Şimdi zaten 3. haftadayız. Bakalım neler gösterecek zaman. Şimdi derse girdim çıktım. Şunu göstermek istiyorum. Aradan 2-3 saat daha geçti ve maskede hiçbir leke yok. İki taraf içinde. İki tarafta azalmadı. Hala hiçbir yere dolma yapmadı. İki tarafta hala doğal duruyor. İki tarafta şu an güne sımsıkı tutunuyorlar. Yani çok çok iyi gidiyoruz şu anda. O burası koyulaşmaya başlamıştı ya, şu an o da azaldı. O şekilde durmuyor. Parlatıcı da çok fazla yapışkan. Şimdi de az önce bana reklamı denk geldi Instagram'da ama yapışkan olmadığı yazıyor. Hayır, bayağı yapışkan gerçekten. O birazcık sinir bozucu oldu. Her tarafa şey oldu. Ama yine de nemli tutuyor. Dediğim gibi dudaklarım bir hayli kuruydu. O bölüme iyi geldi en azından. Şimdi hala denemeye devam ediyoruz.
Luna tıraşa gitti geldi. Tokanı göster, senin tokan nerede?
Yerim senin dövüşünü. Fıstık, tokan nerede? Nerede tokan? Öbür kulakta kaldı. Heh. Bir kalk, kalk bir göster, kalk. Tamam, göbek sevelim. Olur peki.
Gece 1 oldu. Yüzümdeki makyaj o kadar rahattı ki neredeyse akşam en son hani ne oldu şeyin videosunu yapmayı unutuyordum. İki tarafta birbirinden güzel dayandı. Şöyle en ışık nerede var? Bir oralara geçeyim. İki tarafta çok güzel dayandı. Yani göz falan kalmadı. Yüz hala duruyor. İkisi de tüm gün boyunca doğaldı. İkisi de hiçbir yere dolma yapmadı. İkisi de bütün cildime karıştı. Hissi hafifti. Dediğim gibi yüzümde olduğunu o kadar unuttum ki iki tarafında neredeyse şey bile yapmayacaktım. Hani en son videoyu bile yapmayacaktım. Saat gece 1 şu anda. Ve biraz azaldılar desek yok, pek de azalmadı. Hiç azalmadılar. Ve tamamen bütün gün cildim gibiydi. Eşitlenmiş cilt şeyi gibi tamamen. Bir tek bu taraf bu tarafa göre daha pürüzsüz durdu. Bu tarafta daha böyle pürüzler ortaya çıktı. Böyle pürüz pürüz gibi gözüküyor. Bu taraf çok daha düzgün duruyor. Pürüz açısından bu tarafta bir şey var. Onun haricinde 10 numara 5 yıldızı. Ayrıca kapatıcı da bu şu an göz kalemi aktı. Kapatıcı da bir daha dolma yapmadı. Bütün gün kalıcıydı. Kapatıcı olarak da hiç kötü değildi yani. Kapatıcı olarak da gayet iyiydi. Güzel bir gün geçirdik. İkisi açısından da inanılmaz güzel bir gün geçirdik. Dediğim gibi bu en son pürüz açısından gün boyunca da biraz oldu. Bunda hiçbir şey olmadı ama ikisi de 10 numara 5 yıldız. Bugünlük de bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.